Bir bahar sabahı Kürt köyünün sokaklarında kuşlar öterken çocuklar okul yoluna koyulmuştu. Köyün gençlerinden Rojat yeni aldığı bisikletiyle okulun önüne geldi. Herkes bisikleti hayranlıkla seyrediyordu. Parlak kırmızı, ışıl ışıldı. Fakat ders bitip gençler okuldan çıkınca bisiklet ortada yoktu. Rojat'ın yüzü birden soldu. "Kim aldı bisikletimi?" diye bağırdı. Çocuklar birbirine baktı. Bazıları İbrahim'i işaret etti. Çünkü o sabah bisikletin etrafında dolaşmıştı. İbrahim kızardı öfkeyle. "Ben almadım," dedi. Ama kimse ona inanmadı. Aralarındaki dostluklar bir anda gerginleşti. Akşam olduğunda köyün camisinde Seyda gençlere seslendi. "Sevgili gençler, Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim kardeşine haksızlık etmişse onunla helalleşsin. Haksız yere suçlamak da zulümdür. Unutmayın, zulüm kıyamet günü karanlıklar demektir." O sırada küçük Berfin elinde parlak kırmızı bisikletin ziliyle içeri girdi. "Ben oyun oynarken bisikletin zilini kopardım. Sonra korktum, sakladım. Bisikleti çalınmış gibi görünmesini ben yaptım. Hakkınızı helal edin," dedi. Ortaya gerçek çıkınca İbrahim'in gözleri doldu. "Beni haksız yere suçladınız ama ben hakkımı helal ediyorum," dedi. Rojat'la Berfin'e sarıldı. "Önemli olan bisiklet değil, dostluğumuzdur." O an köyün seydası gençleri uzaktan izliyordu, yanlarına gelip dedi ki, "Aranızdaki bağ bozmak, namaz ve oruçtan bile daha ağır bir kayıptır. İki kişinin arasını düzeltmek ise sadakadan daha faziletlidir. Siz helalleştiniz, demek ki imanınızı korudunuz." O günden sonra gençler kendi aralarında bir karar aldılar. Kimseyi delilsiz suçlamayacağız. Bir hata olduğunda birbirimizle hemen helalleşeceğiz. Böylece köyde kardeşlik yeniden güçlendi. Rojat bisikletini kullanmaya devam etti ama en büyük sevinci bisikleti değil, adaletin ve helalleşmenin dostluklarını kurtarması oldu.
Verilen mesaj: Adalet, toplumun ve dostluğun temelidir. Zulüm ve haksızlık kıyamet gününde kişiyi karanlıklara sürükler. İftirada bulunmak en büyük haksızlıklardandır. Delilsiz suçlamak zulümdür. Helalleşmek kardeşliği korur, araları düzeltmek bireysel ibadetlerden bile daha faziletlidir. İnsanların canı, malı ve onuru dokunulmazdır. Haksız yere el uzatmak büyük günahtır. Gençlerin hayatında da hata yapmak değil, helalleşmek ve adaletle davranmak en büyük erdemdir. Kısaca, adalet olmadan dostluk da olmaz. Zulüm karanlıktır. Helalleşmek ve barışmak ise kalpleri aydınlatır.